Bu Ramazan'da edilecek duaların Doğu Türkistan'dan Filistin'e, Kafkaslardan Türkmeneli'ne, Suriye, Myanmar'a kadar bütün mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile olmasını da Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hem dünya hem ülke olarak başta salgın olmak üzere zor süreçlerden geçiyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması sonrası başka bir problemle daha karşıya kaldık. Elbette ki bunun ağır bedellerini hep birlikte yaşıyoruz. Ama bütün bu sıkıntıları birlik, beraberlik içerisinde aşacağımıza yürekten inanıyorum. Bu konuda elimizden gelen bütün gayreti gösterdik ve göstermeye devam ediyoruz. Ben bu duygularla sizlerle bizleri bu güzel iftar sofrasında buluşturan Sincan Şoförler Odası Başkanımız İsa YALÇIN kardeşime, yönetim kurulu üyelerine bir kere daha teşekkür ediyor. Başta siz kıymetli kardeşlerim olmak üzere bütün hazirunu, protokolü saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Önceki dönem Büyükşehir ve Sincan Belediye Başkanımız, Sincan Kaymakamımız, Sayın Vekillerim, ilçe başkanlarım, Şoför Odası'nın değerli başkan ve yönetimi, hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirler, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Maşallah, yani şu kalabalığa, şu bereketi diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Allah bereketimizi arttırsın, Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin inşallah. Bir daha böyle bize bu pandemi gibi bir illet yaşatmasın ki biz de böyle mübarek günlerimizi, gecelerimizi, bizim için anlamlı böylesine akşamlarımızı doya doya birlikte geçirebilelim. Şimdiden Kadir Gecemizde, bin aydan daha hayırlı Kadir Gecemizde tebrik ediyorum. İnşallah esenlikle ve huzurla çıkmayı umduğumuz, dilediğimiz Ramazan bayramımızı da şimdiden tebrik ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese tekrar tebrik ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Efendim bu arada Sincan Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Vekili Sayın Dursun Zeren ve Yönetim Kurulu üyelerine de hoş geldiniz diyoruz bu arada. Allah kabul etsin efendim oruçlarınızı ve şimdi de AK Parti Ankara Milletvekilimiz Sayın Nevzat Ceylan Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Vekilim hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Sayın Protokol, Sincan'da yaşayan çok değerli hemşerilerim, bu Ramazan gününün bereketi hepinizin üzerine olması dileğiyle, saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum hepinizi. Önce bu muhteşem salonu bizlere kazandıran Sincan Belediye'mize şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten Ankara'daki en büyük salonlarından bir tanesine kavuşturdukları için bu önemli hizmetlerinden dolayı Sincanlılar adına, Ankaralılar adına ben teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle bir salon Ankara'da yok benim bildiğim kadarıyla. Onun için Sincan'a bu güzel salonu kazandırmak da son derece önemli. Bu Ramazan'da bizleri bir araya getiren İsa YALÇIN Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Hepinizin şimdiden Ramazan'ın mübarek olmasını temenni ediyor. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Evet, şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel İdare Amiri Sayın Erkan Haberal kürsüye geldiler. Efendim hoş geldiniz.
Başı rahmet, ortasına rahmet, sonu cehennemden azat olan mübarek Ramazan gününde hepinize afiyet olsun diyorum. Dualarınız kabul olsun. Bizi bu güzel günde bir araya getiren Sayın Oda Başkanımız İsa Ceylan'a ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın inşallah. Bugün ayrıca 14 Nisan Şehitler Haftası'nın ilk günü. Türk devletleri kurulduğundan bugüne kadar olan bütün şehitlerimizi Allah gani gani rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın, afiyet olsun inşallah.
İftar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok güzeldi. Şoförler Odası'nın böyle bir yemek verdiği için çok mutlu olduk, memnun olduk. Yemeklerde her şey çok harikaydı. Tekrarını bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Vallahi İsa Başkanımıza teşekkür ederiz. İyi ki bu programı düzenlediği için. Artı pandemi olmadan önce de yapıyordu. İyi ki var İsa Başkanımız.
Ramazan Şerif geldi, hoş geldi. İnsanlar huzur içerisinde orucunu tutuyor. Hastalıklar azaldı. İnsanlar biraz daha kaynaşmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde komşularımızı göremez olduk, akrabalarımızı ziyaret edemez olduk. Gördüğünüz gibi koskoca bir salonda İsa Başkan'ın vermiş olduğu iftar yemeğinde binlerce insan toplandı. Güzelce orucunu açtı, iftarını, duasını etti. Yavaş yavaş da toplanıyorlar. Her şey için teşekkür ederiz İsa Başkan için.
Ramazan-ı Şerifimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah bereketini artırsın. Şimdi İsa YALÇIN gerçekten esnafı için gecesini gündüzüne katıp esnafı için ne yapabileceğini düşünen bir insan. Onun için de her adımı böyle muvaffakiyet içinde düzgünce ve kapsamlı bir şekilde devam ediyor. Bunun başarı sırrı çok çalışmak. Çok çalıştığı için bu mertebelerde, bu makamlarda. Onun için Allah onun hayırlısını versin. İnşallah önü daha çok açık, daha çok esnafına yardımcı olacak, esnafı için çalışacak. Sincan halkı ve ulaşımı için de çalışıyor bu çocuk. Onun için kardeşim diye değil, her şeyiyle, her şeye layık bir insan.
Benim oğlum Allah uzun uzun ömür versin, yolu açık olsun sonuna kadar. İnşallah en yüksek mevkiye ulaşır.
İsa Başkan'a bu iftar için çok teşekkür ederiz. İsa Başkan'ın büyüklüğünü görüyorsunuz. Salonda oturacak yer kalmamış. Allah kabul etsin. Mübarek günde mübarek Kur'an'ını da okuttu. Vekilleri de gelmiş. İsa Başkan'ın yolu açık olsun.
Çok güzel bir iftar oldu. Gördüğünüz gibi zaten çok büyük bir salon olmasına rağmen tıka basa doluydu. İsa Başkan'a teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi.
Vallahi iftar böylece iftar sayesinde bütün esnaf arkadaşların birlikte olması, bu manevi güzel bir günde hep beraber ailecek de birlikte olmamız hepimiz için tabii ki sevindirici. Buna vesile olan İsa Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
İftar Sincan Şoförler Odası Başkanı İsa YALÇIN her yıl geleneksel bir şekilde esnafa verdiği bir yemek oldu. Güzel oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Her sene genelde veriyordu. Pandemi dolayısıyla 2 senedir veremiyordu. Şoför esnafının kaynaşması, birleşmesi için güzel bir vesile oldu.
Valla Şoförler Cemiyeti'nin yapmış olduğu bu iftar programı hakikaten hem şoförlerimiz için hem Sincan için çok iyi oldu. Burada biz İsa Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kendisi çok candan bir başkandır. Şoförler de gördüğünüz gibi hakikaten salon 2500 kişilik salon almaz duruma geldi. Bu haliyle insanlar gerçekten bazı şeylere özlemiş. Onun için de ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Bu pandemi sürecinden sonra bütün Sincan protokolünü ve şoförler odası esnaflarıyla buluştuk. Çok güzel oldu. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İsa Bey'in şahsında da şoförler odasının yönetimine de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Yıllardır zaten yaptığımız bir gelenek Sincan Şoförler Odası olaraktan. Bizler de gençler olarak çok seviyoruz bu etkinliği. Gerek belediye başkanına gerek İsa Başkan'a çok teşekkür ederiz. Bizi buraya bu şekilde bir araya getirdiği için. Çok güzel bir organizasyon. Yani Ramazan gecelerine çok mutlu bir şekilde geçiyoruz. Yani böyle aktiviteler olduğu sürece. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu şekilde devam ederiz yani.
Güzel bir etkinlik oldu. Bu zor günlerde toplum olarak aidiyet duygusuna biraz ihtiyacımız var. Milletimizin biraz birleşmeye, sıklaşmaya ihtiyacı var. Güzel bir etkinlik. Yapanlardan Allah razı olsun diyorum. Böyle şeylere ihtiyacımız var. Yani sık sık görmek istiyoruz. Tabii bu pandeminin de etkisi yavaş yavaş bitmek üzere. Umarım daha sık görürüz yani öyle söyleyebilirim. Emeği geçen herkesten teşekkür ederim.
Bu bir dini bayram yemeğimiz, Ramazan ayı yemeğimiz. Sincan Şoförler Odası Başkanımız İsa Yalçın'ın geleneksel olarak devam ettirdiği bir gelenek. Çok şükür bütün esnafımız, bütün tanıdıklarımız geldi. Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun. Herkesin Ramazan'ı kutlu ve mutlu olsun diyorum.
Benim ismim Burak Gürler. Sincan Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'nın genel sekreteriyim. Bu iftar programımıza katılan minibüsçü, taksici, servisçi, kamyoncu, kamyonetçi, galerici, tüm ulaşım esnaflarımıza ve sayın kıymetli protokollarımıza, milletvekillerimize, kaymakamımıza, Murat Belediye Başkanımız, Sayın Sincan Belediye Başkanımız Murat Ercan'a ve tüm misafirlerimize, ilçe başkanlarımıza, siyasilerimize sonsuz teşekkür ederiz. Çok güzel bir programımız oldu. Bu yeni kazandırılan Sincan Belediye Başkanımız Murat Ercan'ın Sincan'a kazandırdığı, armağan ettiği 2200 yemek yenebilecek bu salon, artı masasız 3000 kişiye kadar çıkabilen bu salon Sincan'ımıza kazandırıldı. Ve ilk olarak da Sincan'da şoför esnafı burada iftarını yapmış oldu. Bundan dolayı Sincan Belediye Başkanımıza ne kadar teşekkür etsek Sincan ulaşım esnafı adına, Sincan halkı adına azdır. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu salonu kazandırdığı için. Artı Oda Başkanımız İsa YALÇIN da 5. yılı, 2. dönemi bu. Sincan ulaşım esnafı tarafından çok seviliyor. Bütün ulaşım esnafları %86 oy ile 8 Ocak 2022 tarihinde yeniden ikinci dönem göreve seçti. Ve bugün de gördük ki İsa YALÇIN esnafları tarafından çok seviliyor ve takdir görüyor. Tabii bunun sebebi de İsa YALÇIN göreve geldiği günden itibaren durmak bilmiyor. Ekibiyle birlikte sürekli bugün esnafıma ne yapabilirim onun derdinde. Ben de kendisinin yanında, ekibinde olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Odanın ben şu an itibariyle 32 yıllıkta genel sekreteriyim. Ama 5 yıla yakın 4,5 yıldır da İsa Başkan'la çalışıyoruz.
Tekrar bütün İslam aleminin bayram ayını kutluyorum. Ramazan ayını kutluyorum.
Tabii çok mutluyuz. 2000'in üstünde ulaşım esnafı geldi. Protokolümüzden çok değerli protokolümüz vardı. Mutluyuz. Bu Ramazan ayında hep birlikte iftarımızı açtık ulaşım esnaflarımla beraber. Mutluyuz, huzurluyuz.